Yavaş yavaş bir toplantıya doğru giden kalabalığı görüyoruz. Esir olmayan Türk'ün feryadını medeniyet canına karşı aykıracaklar. İşte Sultanahmet Meydanı'ndaki miting. O zamanın genç üniversitelileri halkla baş başa kaynaşarak ilerliyorlar. Bütün Sultanahmet Meydanı dolmuş. Müslümanlar ölmez ve öldürülemez diye siyah bir bez üzerinde beyaz bir yazı. Sanki Türk milletinin alın yazısını, kaderini bir kere daha çiziyor. Kabalaklar, fesler, kalpaklar birbirlerine karışmış. Kadın erkek kaynaşmış bir cemaat. Ortalarında siyah bir bayrak dalgalanıyor. Kürsüde bir hatip, Türk milletinin hürriyet azmini ...İstiklal azmini zulme karşı kafa tutmak kandırı tekrar ediyor. Bütün kalabalık bir tek vücut olmuş gibi aynı sesin etrafında bir insan denizi dalgalanıp duruyor. İşte Türk kadınları. Bütün tarih boyunca baskılara, değişikliklere, medeniyet değişmelerine rağmen ana dillerini oğullarına kanlarıyla birlikte vermiş olan kadınlar. Kürsüde de bir kadın var hepimizin tanıdığı büyük romancı Halide Edip adı var. Katillerim, yalnızlarım, kanunlarım ülkesi kalamaz. Birbirimizi ellerimizi uzatalım. Hep bir hedefe, yalnız Türk istiklal ve hürriyeti gayesine doğru yürüyelim. Vatan, Behova'yı kurtulacaktır. Milyonlarca kahraman evladı. Esmeli Türk gençliği senin fedakar kuruyucularındır. Bu istik kahramanların gölgesinde sen